Dubai bir turist için nasıl bir yer?
Dubai bir turist için çok çeşitli aktiviteler sunan bir yer öncelikle. Birleşik Arap Emirlikleri ve Dubai ama özellikle ön plana çıkan Dubai ve Abu Dhabi diyebiliriz. Burada en başta çöl aktiviteleri gelmektedir. Helikopter turları çok yoğun revaçtadır. Ayrıca süper araba ülkesidir burası. Bildiğiniz bütün Lamborghini ve McLaren gibi araçları saatlik ve günlük kiralayabilirsiniz. Çok da ulaşılabilir rakamlarda kiralayabilirsiniz. Araç fiyatlarına da böylece değinmiş olayım. Araç fiyatları da burada gayet makul seviyede ulaşılabilir şekilde. Birçok turistik bölgesi mevcut. Burj Khalifa ilk olarak bunda başı çekmektedir. Abu Dhabi'de aynı zamanda White Mosque dediğimiz büyük camiyi ziyaret edebilirsiniz. Onun haricinde müzeleriyle ünlüdür. Louvre Müzesi vardır Abu Dhabi'de. Aynı zamanda Gelecek Müzesi vardır. Farklı zevkleri bulunan birçok turisti mutlu edecek aktiviteler barındırabiliyor diyebilirim size.
Bir diğer soru da nüfus dağılımı nasıl? Ne kadar turist geliyor, ne kadar yerlisi var, ne kadar çalışan sayısı var?
Şimdi öncelikli olarak Birleşik Arap Emirlikleri'nin iki bin yirmi beş yılı nüfusu on bir buçuk milyon civarında diyebiliriz. Nüfus dağılımında bunun yüzde on birini Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşları dediğimiz Emiratiler oluşturuyorlar. yüzde seksen dokuzluk kısmı da yabancı topluluk oluşturuyor. Bu yüzde seksen dokuzluk kısmın önemli bir payını Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Filipinler ve geriye kalan Arap toplulukları oluşturmaktadır. Burada çok ciddi bir Hindistan, Pakistan ve Bangladeş kesimi bulunmaktadır. Bu kesim özellikle hizmet ve inşaat sektöründe bulunuyorlar ama biraz daha tahmin edeceğiniz üzere alt kesim olarak kabul edilmektedir. Biraz daha ağır işlerde çalıştırıyorlar diyebiliriz. Onun haricinde gelir dağılımı olarak biraz eşitsiz bir gelir dağılımı mevcut diyebiliriz. Üst kesim özellikle Emiratilerden ve dışından gelen üst düzey yöneticilerden oluşmaktadır. Pastanın önemli bir payını bu kesimler almaktadır. Geriye kalanları da mesela asgari ücret diye bir ücret bulunmuyor burada ama şöyle söyleyebilirim. iki bin beş yüz üç bin dirhemden başlayarak Hindistan ve Pakistan topluluğunun aldığı rakamlar genelde bu şekildedir. Ucu bucağı olmayan bir rakama doğru gidebilir diyebiliriz. Dolayısıyla ama ortalama bir e, ekspatın kazancını sekiz ile on bin dirhem arası kabul edebilirsiniz. Özellikle perakende sektöründe, hizmet sektöründeki mağazalarda çalışanlar e, altı bin dirhemle on bin dirhem arasında maaş almaktadırlar. Tabii buna farklı etkenler de bulunmaktadır. Komisyonları var, satışla ilgili e, ekstra kazançları var ama basic salary bu şekildedir. Sigortaları da ortalama yıllık sigortaları altı ile on bin dirhem arasında yapılabilmektedir. Yani bir maaş daha ekstra sigorta gibi düşünebilirsiniz burada. Genel anlamda böyle demografik yapısı bu şekildedir.
Çok güzel. O zaman şunu diyebilir miyiz? İşçilik ücretleri Dubai'de düşük.
Evet, işçi ücretleri Dubai'de düşük. Şu şekilde hayatta kalıyorlar. Özellikle bu bahsettiğim kesim altı yedi kişi bir dairede yaşayarak ve bekar gelerek kirayı bölüşerek hayatta kalıyorlar. Şimdi yedi emirlikten oluşuyor Birleşik Arap Emirlikleri ama ilk üç emirlik başı çekiyor. Bunlar Dubai, Abu Dhabi ve Şarja. Toplumun yüzde seksen beşlik kısmı bu üç emirlikte yaşamaktadır. Dubai, Abu Dhabi yaşam pahalılığı olarak listenin başında yer alır. Şarja biraz daha üçüncü sıradadır. Bunun nedeni de kiralar biraz daha uygundur. Dolayısıyla insanlar Dubai ve Abu Dhabi'de çalışıp Şarja'da yaşamaya yönelmiştir. Özellikle son zamanlarda savaştan kaynaklı olarak Rus ve Ukraynalı turistlerin çok yerleşmesinden kaynaklı rakamlar artmış durumda. Özellikle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı bundan nasibini almış durumda. İnsanlar biraz daha tabii gelir oranı kirayla eşdeğer artmadığı için biraz daha yerleşim Şarja tarafına kaymış bulunmaktadır. Şarja biraz daha mutasip diyebileceğimiz kapalı bir toplum. Biraz daha dini yoğun yaşayan. Her emirliğin belli başlı konularda farklı kuralları bulunur. Şarja ama göreceli diğer emirliklere göre biraz daha ön plana çıkmış üçüncü emirlik olarak kabul edebiliriz.
Teşekkürler. Nüfustan bahsettik ama en önemli şey buranın gelir kaynağı turizm. Bir sene içerisinde ortalama Dubai ya da benzer emirliklere ne kadar turist geliyor?
Şöyle söyleyeyim, ortalama özellikle bayramlarda nüfusta büyük bir patlama yaşanmakta. Yaklaşık yirmi milyon turist yılda burayı ziyaret etmektedir ki rakamın daha da artması öngörülmektedir. Bu turist sayısının artmasına bağlı olarak e-ticaret hacminin de ciddi bir oranda artması öngörülmektedir. iki bin yirmi sekiz yılında bu rakamın yirmi milyar doları aşağı tahmin ediliyor. Bu da üç yıl gibi bir sürede yüzde elli civarında bir büyüme söz konusu demek. Dolayısıyla Dubai turist çekmeye aynı zamanda görüyorsunuz hani Come to Dubai'nin çıkmasının bir nedeni var. Çok daha fazla kişi barındırabilecek şekilde mega projeler yapılmakta burada. Bunun planlaması da şöyle ilginç bir şey var. Ortalama bugünün planlaması yirmi beş yıl öncesinden yapılmış durumda. Yani iki bin yirmi beş yılının planlaması bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapıldığı söylenmektedir. iki bin kırk yılının planlaması da bugünlerden yapılmaya başlamıştır. Dolayısıyla nüfus patlaması konusunda bu talebi karşılayacak kadar bir arz da sağlamaktadırlar diyebiliriz.
Bir diğer sorumuz, önemli konu. Birçok markamız izleyecek bunu Türkiye'deki. Herkes de belki ön ayak olmuş olacaksınız. Yurt dışında açılmak isteyen markalar için ne önerirsiniz? Bu Dubai'de olabilir, farklı bir ülkede olabilir. Çünkü yakın zamanda Batı Avrupa tarafına da mağaza açacağınızı biliyorum.
Avrupa tarafında da Hollanda mağazamız açıldı. Almanya'da bu yaz açılacak. O şekilde diyebilirim. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri çok rekabet yoğun bir ülke. Bütün ülkelerin en iyi markaları, en iyi konseptleriyle buraya gelmektedir. Bueno olarak Birleşik Arap Emirlikleri serüvenimiz iki bin yirmi üç yılına dayanmaktadır. Yani aslında iki yıldan fazla bir serüvenimiz var burada mağaza açılışından önce. En önemli nokta burada ürün çeşitliliği, fiyatlar ile kalitenin birlikte eşdeğer hareket etmesi ve aynı zamanda kalite. Burada yeni açılmak isteyen firmaların tabii karşılaştığı zorluklar olacaktır. Bizim Bueno olarak örnek verecek olursam biz sonuçta Avrupa'da ve Amerika kıtasında tanınan iyi bir markayız ancak Birleşik Arap Emirlikleri ve Körfez coğrafyasında çok ciddi bir bilinirliğe sahip değildik. Bu nedenle biz aslında kendimizi anlatırken bayağı bir efor sarf ettik. Burada yoğun bir toplantı sürecimiz oldu A V M'lerle. İlk başta aldığımız A V M'lerden çok aslında iyi yerler aldık diyemem. Bu süreç bizi biraz zorladı diyebilirim. Yani yeni açılan Türk markaları buraya geldiği zaman karşılaştığı sorunlardan bir tanesi ilk etapta iyi bir yer bulmak. Bu da firmaların operasyonlarını çok ciddi oranda etkileyen bir konu aslında. Yanlış bir yerde konumlanırsanız markanızı iyi anlatmanız gerekiyor bu noktada. Karşınızdaki leasing ekiplerine, A V M'lerin. Ben tabii perakendeden ilerliyorum şu anda. Bu bütün sektörlere yayılabilir. Markanızı iyi anlatmanız gerekiyor ve sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü biz bu sürede yaklaşık iki yıllık süreçte bayağı bir elimiz boşa döndüğümüz oldu beklediğimiz A V M'lerden. Ama tabii size güvendikleri zaman ve markanızı iyi anlattığınızda kapılar açılıyor diyebilirim. Yaşadığımız diğer zorluklardan birisi de lojistik alanında oldu bizim. Şimdi tabii ki herkes en iyi tarafını anlatıyor ama ben biraz işin gerçeklerine de değinmek istiyorum. Biz açıldıktan sonra biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşı patlak verdi ve bu deniz yolu taşımacılığını ciddi oranda etkiledi. Seferler kapandı. Kızıldeniz'den ürün geçmemeye başladı ve dolayısıyla biz hava yoluna yönelmek zorunda kaldık. Karayolunda da maalesef ki bir güvenlik sorunu meydana geldi. Karayolunda ürün çalınabileceği ihtimali doğdu ve bize bununla ilgili bir garanti de verilmedi. Biz dolayısıyla en pahalı yol olan hava yolunu tercih etmek zorunda kaldık ve şu ana kadar bu süreçte yaklaşık yedi kere ürün transportation'ı gerçekleştirdik. Bu bize nasıl zorluklar doğurdu? Bizim tabii ki lojistik maliyetimiz yüksek olduğu için bunu fiyatlarımıza yansıtmak durumunda kaldık ve fiyat rekabetinde biraz zorlanmaya başladık ilk etapta. Şimdi yeni yeni fiyatlarımız oturuyor diyebiliriz. Bu konuda tabii patronumuz Erdem Bey de inisiyatif alarak farklı atılımlar yaptı. Orada bizi biraz rahatlatmış oldu. Başlarken beklemediğiniz birçok sorunla karşılaşabiliyorsunuz. Şirket kurarken anlatılmayan birçok konuyu esasen biz yola çıktıktan sonra hani kervan yolda düzülür derler ya. Tabii hesaba katılmayan ekstra giderlerimiz de oldu. Biz eleman konusunda da işte daha düşük tutarken bütçeyi Hintli ve Pakistan, Bangladeş olan kesimi hiç karıştırmadık mağazamız özellikle. Dolayısıyla bu bizim eleman maliyetimizi de biraz arttırmış oldu. Ama biz bu konuda A V M'den bir teşekkür de aldık. Onlar da sonuçta biraz daha kalifiye, üst düzey elemanların mağazalarda bulunması taraftarı. Çünkü bu sizin reputation'ınızı etkileyen bir konu.
Bu zorluklar artık geride kaldı.
Evet, aynen öyle.
Peki e-adamla nasıl tanıştınız Dubai serüveninde?
Şimdi e-adam serüvenimiz bizim aslında Türkiye ayağımıza dayanmaktadır. E, Türkiye tarafında biz e-ticaret anlamında beklediğimiz verimi alamaz durumdaydık işin doğrusu e-adam'dan önce. Ama e-adam'la bizim Türkiye tarafının e-ticaret yöneticisi Uğur Bey vasıtasıyla tanışmış olduk ve ilk başta riski Uğur Bey aldı diyebilirim. Biz biraz daha hazıra konduk. E-adam'dan sonra biz operasyonu teslim ettikten sonra tabii belli başlı e-adam tarafından alınan inisiyatiflerle de yüzde iki yüz elliden fazla bir büyüme gerçekleştirdik çok kısa zamanda ve bu bizim aslında e-ticaret anlamında çok daha fırsatlara erişebileceğimizi gösterdi ve potansiyelimizin aslında çok daha yüksek olduğunu kanıtlamış oldu. Sonrasında da biz aynısını zaten bizi bilen bir firma olarak biz de e-adamı bildiğimiz için Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki geçiş sürecimiz çok da zor olmadı. Burada da hızlı bir aksiyon aldı. E-adam'la birlikte tabii şöyle çalışıyor e-adam, kalabalık bir ekibi var. Size firma olarak başladığınız zaman bir supervisor atıyorlar ve bir WhatsApp grubu oluşuyor. Yani süreçten de biraz bahsedebilirim ben gözlemlediğim. Bu supervisor açıkçası saate bakmaksızın size dönüş yapmaktadır ve bizim en önemli noktalarımızdan birisi bu aslında. Çünkü biz de Bueno olarak Körfez ülkelerindeki pazarı biraz daha yeni tanıma ve tecrübe etme aşamasındayız. Aslında bu serüvene partner olarak e-adam'la birlikte çıktık diyebiliriz. Onların tecrübelerinden faydalanıyoruz. Biz buradaki ekip olarak gördüklerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla kombine şekilde iyi bir ilerleme söz konusu. E-adam'dan sonra şimdi biz mağazayı açalı yaklaşık yedi ay oldu.
Ama internet serüveninde biraz zorluklar yaşadık diyebilirim. İlk web sitemizi eklediğimiz gibi olmadı. Bu süreçte e-adamın da direktifleriyle web sitemizi biraz daha güzelleştirdik ve e-adamdan sonra buradaki siparişlerimizden de ciddi bir artış gözlemlendi diyebilirim. Hatta şöyle yüzde yüzden fazla bir artış gözlemledik diyebilirim esasen. Tabii bunu gördükten sonra hedeflerimiz de büyüdü. E-adama haftalık toplantılarda biraz daha yüksek hedefler koyabilir hale geldik. Biraz tok satıcı olduk diyebilirim. Bu coğrafyada iyi ilerleyebileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü biz en önemli nokta ürünümüze güveniyoruz. Ürün çeşitliliğimize güveniyoruz. Bueno dünya genelinde ürün rahatlığıyla ön plana çıkan bir marka. yüzde yüz hakiki deriden oluşuyor bütün ürünlerimizde. Dolayısıyla ürün kalitesine güvendikten sonra geriye kalan tek şey operasyonu doğru yönetmek oluyor. Birlikte ben çok daha iyi yol alabileceğimizi ve rakiplerimizin öne geçebileceğimizi çok rahat inanmaktayım açıkçası.
Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Buradaki tekstil, ayakkabı, aksesuar, giyim markaları için konuşuyorum. Türk markalarının sayısı az mı size göre çok mu?
Az diyebiliriz aslında. Şöyle, biz ilk geldiğimizde aslında bizim daha iştahlı mağaza açmamızın nedenlerinden birisi şu ki bizim minvalimizde çok fazla marka bulamadık. Sadece Türk markası olarak değil, globalden de bahsediyorum. Hem kaliteli yüzde yüz hakiki deri sunan hem de fiyat performansı gözeten ve bu kadar da ürün çeşitliliği olan marka sayısı azdı. A V M'nin de bizi tercih etme nedenlerinden birisi buydu. Dolayısıyla aslında bu pazar Türk ürünlerini, Türk kalitesini sevmekte. Yani Arap topluluğu Türk ürünlerine bayağı bir rağbet göstermektedir. Bu hem bizim dizilerimizde çok izlemelerinden kaynaklı. Bizim ünlülerimiz de burada aslında bayağı bir talep görmektedir. Dolayısıyla ben burada önemli bir opportunity olduğunu düşünmekteyim. Türk markaları için de gayet gelebilecekleri bir alan olduğunu düşünüyorum.
Bir şey daha ekleyeyim son olarak. Türk markaları burada gıda sektörünü biraz baskılamış durumda sanki.
Gıda sektörü olarak bakarsak evet, biz pazarı domine etmeye başladık bile diyebilirim. En iyi lokasyonlarda en iyi restoranlara sahibiz. Birkaç örnek vermem gerekirse mesela Hukkabaz burada önemli bir şekilde duyulmakta, bilinmekte, en iyi konumlarda bulunmakta. Biz aslında dediğim gibi bu gelen restoranların da ve açılan markaların Waikiki, Koton, onlar da burada önemli bir ivme kazanmış durumda. Aslında biz Türk sektörü olarak burada gücümüzü ön plana çıkarabiliriz. Şuna da değinmek istiyorum. Devlet tarafından da ticaret ataşelerimiz bu konuda çok iyi hizmet vermektedir. Yani biz onları kendimize rol model belirleyip bütün konularda ilk desteği onlardan aldık. İlk bilgileri onlardan aldık. Dolayısıyla bence pazarla ilgili araştırma yaparken ticari ateşelerimize danışılmasında çok büyük bir önem arz ettiğini düşünüyorum. Türkler de burada aslında Turkish Business Council mesela bir örnek verebilirsem büyük bir topluluğa sahibiz. Yaklaşık elli bin kadar Türk yaşamakta burada ve birbirlerine gerçekten destek olmaya çalışmaktalar. Her sektörde bu böyle. Bueno olarak birçok Türk'ten faydalanmaktayım şu anda işin doğrusu. Bu da bir avantaj diyebilirim.
O zaman konuyu şöyle bağlayalım. Burada ticaret yapmak isteyenleri buraya davet ediyoruz.
Evet, davet edebiliriz. E-Adam'la birlikte de başlamalarında bir sıkıntı görmüyorum.
<laughs>
Son olarak da mağazamız beş yüz metrekare büyüklüğünde Dubai Festival City Mall'da bulunuyor. Bütün Bueno severleri ve halkımızı da davet etmek istiyorum.
Ben mağazayı gördüm. Çok güzel. Tebrik ederim. Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.